Hepinize selam dostlarım. Ben Timur. Bugün sizlerle craftrise uçma bugunu tanıtacağım arkadaşlar. Umarım güzel video olur. Video başındayken like atmayı değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni Discord'a geçtik. Oraya da gelebilirsiniz. Ve bu videoyu sizlerden tam tamına 250 like bekliyorum. Umarım gelir. Hadi o zaman ilk partımıza geçelim. Evet dostlarım, ilk parttan sizlerle beraberiz. Hemen şöyle chestlerimizi alıp ortaya rushlayalım. Ve bugün yanımda Baran var. Hoş geldin Baran.
Hoş buldum kanki, merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoda 250 like <laughs> bekliyoruz.
Ama niye beni buraya kapattın ki?
Baran'ın güvence devlet şeyini aldım. Güvencesini aldım. Hemen bu kardeşimizi kesip bu eli kazanacağız inşallah da kazanamayacak gibiyiz de niye böyle oldu?
Selamünaleyküm Mimi kardeşim. Tamam kanka.
Gel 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 gel. Ulan Baran, ulan Baran. Arkadaşlar bu arada efsanevi bug'ı ikinci partta göstereceğiz.
Oğlum
Bu parttaki harita biraz saçma bir harita olduğu için bu partta gösteremeyeceğiz yani bug'ı. Hemen buradaki kardeşimizi hemen şöyle kesmek istiyorum.
ben de ya.
Sen de öl kankacığım.
Dur dur, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Ben kestim bunu.
Abi bana grup yapıyorlar. Ölüyorum. Sven de kurtar beni.
Hayır. Geldim lan, geldim, arkandayım. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun manyak?
Abi her yer adam var. Gel kurtar oğlum.
Aa dur dur dur, şunları alayım. Heh, gel.
Of of al al al.
Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyip de like atmayan varsa hemen şu an like atması lazım. Like'larınız bizim için çok önemli yani arkadaşlar, bunu unutmayın.
Söyleriz.
Umarım bu elde kazanırız. Ve biliyorsunuz ki 10.000 aboneye çok hızlı yaklaşıyoruz arkadaşlar. Siz de abone olursanız bir an önce YouTuber takı falan fistan alırız. Evet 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 evet. Beni mutlu etmeniz lazım arkadaşlar.
Kestik.
Bir YouTuber takını hak ediyoruz bence. Hemen.
Al abi bunları al al al. Umut abi, ay Timur abi.
Gel gel gel. Ne yapıyorsun lan sen?
Alsana abi bunları.
Kanka şunu keseyim alacağım.
Abi bunları almıyor.
Bir dakika dur, şunu keseyim alacağım hemen.
Kaçtı la?
Hatta ben direkt oyunu kazanıyorum.
Abi abi.
Hop hop hop. Evet, kendi takım arkadaşını falan yakıyor.
Ölüyorum.
Çok zeki insanlar bunlar. Farklı takımdan sandı kendini.
Bunlar öldü ya. En iyi loncadan baksana.
Evet, çok güzel.
Aa baba tokatlı.
Çok güzel, çok iyi. Çok iyisin be Baran. Ama benim kadar değil.
Tabi abi.
<laughs> Anlarsın yani.
Burada Godbridge ustası var arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kısa bir sürede Godbridge ile alakalı bir video da gelecek.
Ne diyor bu?
Onu da takipte beklemeyi unutmayın. Hemen seni de keseyim kankacığım ve ikinci telefon sesi.
Gel gel, aldım aldım onu. Yedim onu. Yersin, yedik.
Evet evet evet, çok güzel çok güzel çok güzel. Hadi o zaman ikinci partimize geçelim. Göstereceğiz. Hadi Baran atla bakalım.
Atlıyorum arkadaşlar. Atladım.
Evet, görüyorsunuz ki arkadaşlar Baran havada kaldı. Böyle <laughs> efsane bir bak. Ve 10-15 dakika kalıyor. Hiç öyle şey yapma. Bug'ın nasıl yapıldığını da başka bir videonun başında falan göstereceğim. Bu bug cidden efsane bir bug ve fixlenme imkanı olmayan bir bug. Yani Minecraft'tan hatası olduğu için F3S'den bağımsız bir şey. Evet arkadaşlar, ikinci parttan çok hızlı bir şekilde sizlerle beraberiz. Ve benim neden her açtım chest'ten ender pearl çıkıyor anlamıyorum ama çok güzel bir şekilde ortaya gidiyorum.
Bana da çıktı, bana da çıktı, bana da çıktı.
Arkadaşlar bu arada Baran'ın da 500 abone kanalı var.
Gel.
Baran'a da abone olmayı unutmayın. Niye öyle bir şey yaptın lan sen? Manyak mısın oğlum?
Kaç kaç kaç, arkandalar. Timur. Hayatını kurtardım sana. Hayat borçlusun kanka şu an bana, farkındasın değil mi?
Farkındayım farkındayım ve sana bu oyunu bahşedeceğim. Bu oyunu senin için kazanacağım, merak etme.
Teşekkür ederim. Bana da abone olun arkadaşlar.
Evet. Baran'a da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam gel gel.
Ve yeni Discord'a geçtik. O Discord'a da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Evet, o Discord'a gelin.
Of fena bir ortam var ya. Of, ortam ne öyle yanıyor.
Aynen.
Bu Discord yanıyor arkadaş.
Bir dakika. Bir dakika. Bizim niye chest plate'imiz yok lan? Fakir fakir geziyoruz.
Harbi lan. <laughs> Gel no chest plate challenge yapalım kanka bari gel.
Hadi bakalım hadi. Yok lan öyle bir şey yapmam ben. Aldım buradan chest plate. <laughs> Çok zeki.
Oo kardeşim hemen buldun tabii, sattın bize.
Hop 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 hop. Hop sen niye öyle şey yapıyorsun lan? Sen niye bu kadar agresif dalıyorsun kankacım bana?
Hayırdır lan? Kanka ölüyorum.
Baran da arkadaşlar bu arada Keko. <laughs> Oğlum ya.
<laughs>
Gel buraya gel.
Sen beni gömmeye mi aldın övmeye mi aldın kardeşim, anlamadım ki yarım saattir.
Kanka bir daha demin hayırdır lan dedi ya, tam böyle kekoluğunu sezdim orada.
Ha, sezdin mi sezdin mi? Tam bir İzmir kekosuyum abi.
Hop.
Ama ölüyorum ama ölüyorum.
Ama Baran sen niye öyle...
Abi öldüm abi.
Evet. Evet.
Hadi bakalım birinci 2v1 atabiliyor mu?
Burada bir Skywars birincisi olduğu için ben ölmem arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şaka yapıyorum.
Yine birinciyim abi. Yetmiyor.
Gönüllerin birincisi Baran arkadaşlar.
<laughs> Kalp.
Baran gönüllerin birincisi.
Kalp. Teşekkürler arkadaşlar.
Hop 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 hop. Nasıl? 4 tane birden attım.
Fena fena.
4 tane. Çok iyi. Evet.
Aldın onu bence. Yedin onu, yedin onu.
Görüşürüz kankacığım. Oğlum görüyorsunuz arkadaşlar ya. Ve bu arada bu videonun şifresi ne olsun Baran?
Bu videomuzun şifresi bug olsun. Bug abi. Bug ya. Bu videomuzun şifresi bug'dur ya.
Evet. Yorumlara bug yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, çok güzel bir şifre koydum be Baran.
Yazana kalpliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Herkese kalp, size de kalp.
Direkt ben kendim direkt zınk diye kalp atacağım ya.
Evet arkadaşlar, kalp pahalı bir şey biliyorsunuz ki.
Ve gördüğünüz üzere Particle'la oynuyorum bu videoyu.
<laughs>
Arkadaşlar Particle'la oynamamı istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin. Bu akşam 21.00'da yayınımız olacak, ona da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunların derdi ne?
Evet geliyorum lan ben.
Bak vurmayacağım şimdi.
Kanka ooo fake attın ha, aralarından <laughs> geçeceğim. Kanka.
Neyse başlayayım o zaman ben artık. Bir dakika bir gap yiyeyim de.
Öldün ama bir tık.
O kadar avans verdik, yeter bu kadar.
Bence alırsın ya bunları. İkinci alırım acaba.
Almama ihtimalim var mı kanka? Onu bir hesapla. Görüşürüz kanka.
Hayda.
Hop.
Sven'de tokat yok mu?
Hop.
Katniss?
Hoppala. Evet.
Oo.
360 Katniss. Hadi o zaman için Mert'e geçelim. Şöyle ortaya gidiyoruz. <laughs> Hiç anlatmaya şey yapamadım. Bir halim kalmadı. Hemen şöyle buraları.
Lan bize sal bari lan, bize gerek.
Evet. Çok güzel.
Lan öldüm.
Hayır. Oğlum sana köprü yumurtası atacaktım. Niye ölüyorsun?
Ay, 20'a gidelim öldüm ya.
Arkadaşlar bu arada bu bug F3S'den bağımsız olduğu için havada 15 dakika <laughs> kalabiliyorsunuz. Öyle de güzel yanı var.
İnşallah ban yemeyiz abi.
O yüzden güzel bir like gelirse bu bug'ı paylaşacağız arkadaşlar. Çok güzel bir bug çünkü. Değil mi Baran?
Efsane bak abi, bu bug var ya. Birinci yapan bak arkadaşlar. İşte bu bug sizi birinci yapar ya, değil mi?
Oha!
FPS arttıran bug arkadaşlar. Bu like.
<laughs> Oha! <laughs> FPS arttıran bug mı? O nasıl oluyor lan?
FPS. Kanka hani eğer texture pack FPS boost yazarlar ya, bu da FPS arttıran bug olsun.
Evet. FPS arttıran bug. Aynen arkadaşlar. Şöyle senin önünü dojlamam lazım. Ama sen niye dojlanmıyorsun?
Bu ne abi?
Kim bu? Enes 15-15. Yalnız sen Enes'i anladım da 15-15'i anlamadım. Yoksa sen...
Kanka memleketidir memleketi.
Oğlum ben burada oynuyorum yani, <laughs> beni de görmeniz lazım. Fight falan atıyoruz yani. Aynen vur arkadan. Gel bana. Oğlum bir dakika, ikili takımmışsınız siz. Niye bana vuruyorsunuz?
Kanka ikili takım lan. İkili takım lan. Kaç lan?
Kendine gel, kendine gel. Hemen hemen hemen. Hop lan bir dakika çıkamıyorum oğlum.
Oğlum Enes 15 sana tilt oldu ha.
Niye tıkılı şey kaldım?
Cellat'ın kanka sana şu an ayar oldu, farkındasın değil mi?
Hop oğlum niye çıkamıyordum lan ben buradan? Hop bir yapayım gel şimdi ya. Enes 15-15 gel bakayım abicim.
Hani Cellat 5.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi Discord, onu söyledim hatırlamıyorum ama söylemediysem Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Söyledik söyledik.
Bir de 21.00 falan fistan yayın, onları da götürmeyi unutmayın. Evet gel buraya.
Mükemmel bir yayın ya. Bu yayın yanıyor.
Evet evet. Bu arada yılbaşında çok büyük bir çekiliş falan fistan bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Onu da bekleyin arkadaşlar, yılbaşı güzel olabilir.
Wow.
Hop. Ne haber lan?
Yumurta koparız abi ya.
İzleyin de şanmıyor lan. Gel bakayım.
Kanka seni genelde sıralama kasan kişiler izliyor değil mi? Bir şey demek istiyorum.
İzliyor olabilir.
Arkadaşlar 3 2 1 diye bu sene sıralama
Hayır!